Ben hiç cevap vermedim. İki kez cevap verdim. Bir, bu heykel olayını iki ay önce açıkladım ben. Açıklamamı bakın sizin kayıtlarınızda vardır. Bana itibar etmeyin. Kayıtlarınızda mutlaka vardır. Dedim ki Edirne'ye üç tane heykel koyuyoruz. Kelimeler farklı olabilir. İçerik olarak bu. Fatih Sultan Mehmet heyk-, Fatih Sultan Mehmet'in heykelini, Edirneli olan, hemşerimiz olan, gurur kaynağımız olan, hatta dedim ki Osmanlı'nın en laik padişahıdır Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet heykelini yeniden düzenleyerek, bakımını yaparak, e, ya göbeklerin olduğu yere ya da bu yeni yapacağımız Cumhuriyet Meydanı'nda yakışan bir yere koyacağız. İki, Edirne ile özdeşleşmiş, e, olağanüstü güzel resimleri olan şehit ressam Hasan Rıza'nın heykelini yapacağız, koyacağız. Üç, yine Edirneli olan Şeyh Bedrettin'in heykelini koyacağız. Ben tek isim vermedim ilk açıklamamda da son açıklamamda da ama e, İnönü'yü sonra söyledim.
İnönü'yü de söyledim.
İlk açıklamamda bu üçünü söyledim. Ama e, bazı çevreler ve e, o arkadaş sanki ben diğer ikisini hiç söylememişim, sadece içinden Şeyh Bedrettin'i aldı ve Şeyh Bedrettin'le ilgili işte artık herkes söyleyeceğini söyledi. Hiç açıklama yapmadım. Sadece panelde bir konuşma yaptım. Cevap verdim. Dedim ki Şeyh Bedrettin dönemin en büyük hukukçusudur ki benim hukuku değerlendirme gibi bir e, durumum olamaz çünkü hukukçu değilim. O nosyonum yok benim. Ama bir vatandaş olarak, bir okuma yazma bilen birisi olarak ta- tarihi okuyorum. Dönemin en büyük hukukçusu olan ve Mecelle'den önce Türkiye'de hukuk nosyonunu yaratmış olan bir veya birinci isim olan Şeyh Bedrettin'in bir ed-, hukukçu tarafından bu şekilde tanınmasına ya da tanınmamasına üzüldüm. Bunu yapanın Edirneli bir hukukçu olmasından dolayı ilk kez üzüldüm dedim. Ve o panelde herkes cevabını verdi. Akabinde, e, arkadaşımız ne anlama geldiğini hala anlayamadığımız, işte kanım yerde kalmasın falan filan diye bir açıklama yaptı. Ben de bunun üzerine kendisiyle ilgili artık yettiğini, çünkü bizim de sabrımızın bir sınırı var. Ne sosyal medyada ne başka bir yerde bir açıklamam olmamıştı. Ee, avukatlarım aracılığıyla savcılığa şikayet ettiğimi söyledim ve ettim de. Şimdi, e, bunun akabinde de eski baro başkanları bir açıklama yaptı. E, o arkadaşımız sosyal medyadan sürekli istifa istifa diyordu benim için. Ben Edirne halkının temsilcisiyim.
Baroya çok saygım var. Çünkü baro hukukun en önemli saç ayaklarından birisi olan, üç saç ayağından biri olan savunma hakkını temsil ediyor. Hepimizin ihtiyacı var avukatlara. Savunma hakkına hepimizin, bugün olmasa yarın olur. Hiç o bana olmasa sana olur. O yüzden baroyu hep ayrı tuttum ben. Avukatlık mesleğini hep ayrı tuttum. Hele hele Edirne gibi çağdaş, ilerici, devrimci bir kentin barosu olan Edirne Barosu'nu hep ayrı tuttum. Ve ayrı tutmaya da devam edeceğim. Sayın Özgür Yıldırım'la Edirne Barosu Başkanı sıfatını taşıdığı sürece Edirne Barosu Başkanı sıfatıyla tabii ki her zaman görüşeceğim. Edirne Barosu'nun temsil yetkisini baro üyelerinden aldığı için. Ama kişisel olarak Özgür Yıldırım hiç umurumda bile değil. Ne söyledikleri de umurumda değil. Ne yaptığı da umurumda değil. Çünkü Özgür Yıldırım'ın söylediklerini o kadar çok insan ortaya koydu ki ne olmadığını, ne olduğunu değil, ne olmadığını ortaya koydu. Yani Osmanlı'ya isyan, Osmanlı'ya bir isyan söz konusu değil. Şeyh Bedrettin'in, Şeyh Bedrettin kardeş kavgasında kaybeden tarafta yer aldığı içindir bu. Yani Çelebi Mehmet yerine o savaşı Musa Çelebi kazanmış olsaydı Şeyh Bedrettin bugün Osmanlı'nın kahramanlarından biri olarak tarih kitaplarında yerini alacaktı ve asılmayacaktı. Ee, Musa Çelebi kazansaydı o kavgayı, kardeş kavgasını, Musa Çelebi bizim tarihimizdeki otuz altı padişahtan biri olarak yerini alacaktı. Ee, Çelebi Mehmet'i, kardeşini öldüren padişah olarak yerini alacaktı. Hadise bu kadar basit. Söz konusu olan Osmanlı'ya isyansa, Osmanlı'ya en kuvvetli isyanı yapan Mustafa Kemal Atatürk'tür ve ben onun evladı olmakla da gurur duyuyorum. Osmanlı'ya Mustafa Kemal Atatürk isyan etmiştir ve Osmanlı Mustafa Kemal Atatürk hakkında da idam fetvası vermiştir. Demek ki her Osmanlı'ya idam eden hain olmuyor. Her Osmanlı'ya baş kaldıran vatan haini olmuyor, FETÖ'cü olmuyor. O zaman Atatürk de mi FETÖ'cü, döneminin FETÖ'sü? Özgür Yıldırım'ın anlayışıyla böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi?
Şu an Bedret, Bedrettin'in mezarı da şu an önemli bir yerde.
Dediğim gibi Bedrettin mezarı da üç Osmanlı padişahıyla aynı hazirede. İnşallah o mezarı da Edirne'ye getiririz. Onunla ilgili de çalışma yapacağız. Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Sayın Baro Başkanları kendi inisiyatifleriyle e, bir açıklama yapmışlardır. Saygı duyuyorum. Biz Edirne Belediyesi olarak Edirne Barosu'nun tüzel kişiliğiyle hiçbir sorunumuz yok.
Bu kadar olumsuz açıklamalara rağmen o arkadaşın kendi aklınca Şeyh Bedrettin'i destekleyenleri, Şeyh Bedrettin'i sevenleri haddini de aşarak terör örgütleriyle iltisaklı olarak göstermeye çalışmasına rağmen, ki bunlar mahkemede hep önümüze gelecek, hep konuşacağız bunları. Ee, bizim Edirne Barosu'na gerçek anlamda saygımız var. Çünkü baronun, baronun Edirne'deki bütün vatandaşların ihtiyacı olduğunda, yeri geldiğinde savunmasının en büyük temsilcisi olacağını biliyoruz. Ve Edirne Barosu'nun çağdaşlığın, ilericiliğin, demokratlığın ve Atatürkçülüğün kalelerinden birini olduğunu biliyoruz bu şehirde. O yüzden baroya dün nasıl saygılıysak, baro başkanının açıklamaları bizi bu anlamda hiç bağlamıyor. Ama dediğim gibi kurumsal anlamda Edirne Barosu Başkanı sıfatı devam ettiği sürece her türlü toplantıda, her türlü ilişkide, her türlü çalışmada tabii ki ben kurumsal ilişkimizi sürdüreceğim. Ama dediğim gibi kişisel olarak hiçbir işim olmaz. Hiç ciddiye bile almam, almadım da. Diğer taraftan şunun da unutulmaması gerekir. Edirne Barosu'nun mevcut yerini tahsisi benden önce yapılmıştı ama tapu problemi vardı, sizler de biliyorsunuz. İnşaat durduruldu, şu oldu, bu oldu. Sayın Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu beni ziyarete geldi. Sayın Yıldırım da o ziyaret ekibindeydi. İşte biz tapu işlerini hallettik. Sonra Barolar Birliği Müdürü geldi. Burada tapu işlerini çözdük. Sayın Özgür Yıldırım'ın benim odamda bana onun için söylediği sözleri, teşekkürleri o gün odada olan herkes biliyor. Ölene kadar yanımızda olduğu, şuydu, buydu falan filan. Geçiyorum ben bunları. Diğer taraftan bir önceki tartışmanın başlangıcına dönersek beni baro seçimlerine müdahil olmakla, tetikçi kullanarak müdahil olmakla suçlamıştı. Ve ben de bu salonda, bu kürsüde bir söz söylemiştim. Kendi meclis üyelerim dahil bir tek avukatla konuştuğumu, telkin ettiğimi ispatla, ispatlarsan ben bırakıp giderim, ispatlamazsan namertsin demiştim. Şerefsizsin demiştim ispatlamaya. Bu söz hala bakın tavanda asılı duruyor. Kime lazımsa o söz alsın, o sözü kullansın. Beni baro seçimlerine müdahil olmakla suçlayan Sayın Özgür Yıldırım, baro başkanı sıfatıyla iki bin on dört seçimlerinde, ilk kez söylüyorum bunu, iki bin on dört seçimlerinde benim karşımdaki bir adayla kahve kahve, mahalle mahalle gezmeyi biliyordu ya. Ben tek kelime etmedim. Özgür hakkıdır dedim. Tercihidir dedim.
Sen baro başkanı sıfatıyla, şimdi diyecek ki ben baro başkanı olarak gezmedim. Olmuyor öyle. Sen baro başkanı olarak iki bin on dört yerel seçimlerinde bir partinin adayıyla kapı kapı gezdin mi? Mahalle mahalle gezdin mi? Arabasına bindin mi? E, sen başkasının seçimlerine kendi kişisel kimliğine katılma hakkın var. E o zaman benim de belediye başkanı değil Recep Gürkan olarak katılma hakkım olurdu ama katılmadım. Ama müdahale etmedim. Sözümün arkasındayım. Baro seçimlerine tek bir avukatla, telefonla, yüz yüze ya da ima ederek konuşmuşsam getirsinler, hemen bırakacağım bu görevi. Ama bunu ispatlayamayan namerttir, şerefsizdir. Sözde tavanda asılır, kim istiyorsa alsın.